Herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz güveçte patatesli dana püç, yani dana kuyruğu. Çok lezzetli, gerçekten tam bir şifa deposu olan bu tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum. iki adet kuru soğanımı daha önceden hazırlamıştım, iri iri. Ve güvecimizin alt tabanı kapanacak şekilde soğanlarımızı diziyoruz. Üzerine dana kuyruklarımızı birbirine gelecek şekilde sıkıştırarak dolduruyoruz. üç dört diş sarımsak ve ortadan bölmüş olduğum dört beş adet patatesimi de aralarına sıkıştırarak ekliyorum. bir tatlı kaşığı tane karabiber, bir tatlı kaşığı kaya tuzu, bir tutam defne yaprağı, iki üç yaprak olacak şekilde bir su bardağı su ekleyip kapağını iyice sıkıştırıyoruz ve üzerine iki üç kat bu şekilde alüminyum folyo ile sıkıştırarak kapatıyoruz. Bu sayede yemeğimizin buharı içerisinde kalacak ve kısık ateşte piştiği için etimiz rahatlıkla kemiklerden ayrılacaktır. İster fırında isterseniz de ocakta en az iki saat kısık ateşte pişiriyoruz. iki saatin sonunda kenarından kontrol ediyoruz. Etimiz pişmişse servis tabağına alabiliriz. Pişmediyse suyunu kontrol ederek tekrar pişirebilirsiniz. Benim etim çok güzel pişti ve gördüğünüz gibi kemikten kolaylıkla ayrılıyor. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet şifa olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.